Yine bir yol manzarası. Yine yollardayız. Burası bir göl. Deniz bağlantısı yok. Göle sıfır yol, seyahat ediyoruz. Güzel, keyifli dediğimiz gibi. Az önce çok güzel daha manzara vardı. Ağaçlar olduğu için kaçırdım onu. Ağaçlardan gözükmüyordu. Gözün gördüğü kameraya yansımıyor aslında.
Gölün içinde küçük küçük adalar.
Evet ya, çok güzeldi. Yine de güzel bir manzara görünce insan çekmeden duramıyor. Ya da paylaşmadan duramıyor. Çünkü paylaşmak güzel. Norveç'te doğa harikası bir yerdeyiz yine. Yol kenarı bir yer. Karavanlar konaklayabiliyor. Güzel bir yürüyüş yolu var. O yürüyüş yolundan yürüdük. Keyifli. Hemen şu ağaçların altı, karavanların olduğu alan. Bazı balık türlerini yakalamanız yasakmış. Orada tabelada belirtmiş. Onun dışında balık yakalanabiliyormuş burada. Belge vesaire gerekli veya değil, onu bilgiyi bilmiyorum. O ayrı bir konu. Keyifli bir yoldan yürüyerek buranın tadını çıkarabilirsiniz. Karavanların olduğu yer dediğim gibi şurası piknik masaları var. Sadece tuvalet var. Onun dışında hiçbir hizmet yok. Manzara müthiş. Diğer taraftan da burası bir burun gibi böyle. Burası yabancı bir karavan. Hemen arkasında da bizim karavanımız var. Burada bilgi verilmiş. Biz buradayız. Diyorum ki çok güzel burası.
Hı hı.
Diğer oyalanalım tabii ki.
Oyalanalım burada şöyle bir iki saat.
Gecelenebilir, burada bir sıkıntı olmaz. Diğer tarafta da yine güzel bir manzara var. Dediğim gibi yürüyerek oraya doğru yürüdüm. İşte bu kadar sürede. Bilmiyorum, şurada da bir bebiş var. Böyle bir yer. Nord Norge bölgesine girmişiz. İlerliyoruz. Önümüzde yolumuz uzun daha. Narvik için bile 608 kilometremiz. Mosjøen, hedefimiz bugün Mosjøen, 100 kilometremiz var.
Saat 4.
Saat 4. Karşıda karlı dağlar. Şu an aşağı yukarı zirvedeyiz gene, değil mi?
Tabii çıktık, tepeye çıktık.
Yükseklerdeyiz. Epeyce bir çıkış yaptık. Sıkça yol düzenlemesi, yol çalışmaları var burada. Trafiği etkilemiyor ama. Trafiği etkileyen bir yol çalışması değil. Tırlar çok. Niyeyse değil mi? Tırlarla karşılaşıyoruz. Laksforsen Şelalesi. Trondheim'den Narvik istikametine doğru gidiyoruz. Yoldan bir 800 metre kadar içeri giriyorsunuz. Aşağı doğru ineceğiz ama şelalenin en iyi gözlemlendiği yer bu nokta. Restoranın yanında bir nokta. Laksforsen Şelalesi'nde suyun aktığı yere geldik ve şu gökkuşağı görüntüsünü yakalayabildik. Ne kadar yansıyor bilmiyorum. Muhteşem bir görüntü. Su şu an üzerimizi ıslatıyor. Ama bu muhteşem görüntüyü görmek çok keyifli oldu. Bulunduğumuz yerlere su geliyormuş belli ki. Şu an yok. Bu arada bugün Norveç'e yaz geldi diyebilirim. İlk kez 31 dereceyi gördük. Güzel güneşli bir günde Norveç şelalelerinden, muhteşem şelalelerinden birini daha görmenin keyfini yaşıyoruz. Ve şu gökkuşağı görüntüsünü görmek keyifli oldu gerçekten. Hotel bus, otobüs, otel. Şu camlara bakılırsa 1, 2, 3, 4, 5, 6, yine 10, 10, 10-15 kişilik sanıyorum, değil mi?
Tabii bunlar
Hem konaklıyorsunuz, küçük yataklarda yatıyorsunuz, hem de geziyorsunuz, seyahat ediyorsunuz.
seyahat ediyorsunuz.
Şu küçücük camlar bir karış, yüksekliği benim karışımla bir karış o camların yüksekliği ama güzel bir konsept. Bizim karavanın <laughs> otobüs versiyonu, bir de birlikte gezme versiyonu olmuş, değil mi? Bu da bizim karavan. Karşısı Top Kamp.
İki kişi elektrik dahi ne kadardı?
İki kişi elektrik dahil 600 dedi, yani 600.
600.
600 lira. Burası zaten karavan şehir olmuş. Çocuklar şurada oynuyorlar. Winzip yapıyor çocuklar. İşte restoranı var. Dedi ki Oslo'dan sonra en iyi kamplardan birisi bizim kampımız vesaire vesaire dedi kişi. Resepsiyondaki kişi. Ha, bana göre kötü yanı ana yolun kenarı. Yani o gürültüyü yok sayabilirseniz güzel bir yer olmuş.
Bu akşamki yürüyüşümüz Mosjøen'de. Tam bir doğa içinde insanların yürümek için tercih ettiği, bisikletiyle geliyor insanlar, arabalarını park ediyorlar. Bizim karavanımızın yanında park eden arabaların birçoğu buraya yürüyüş için geldi. Döndüler akşam saati olduğu için. Biz yemek yedik vesaire derken ancak çıkabiliyoruz.
Bu konum Park Fornight'ta yok, bulamadık.
Doğaçlama gelişti.
Kendimiz bulduk. Buradan
Karşıda yemek yedik aslında Park for Night'ta bulduğumuz şeyde, değil mi konumda?
yazarsın. Hı, orada yemek yedik ama kalınmıyormuş zaten.
Hı hı. Şu Winzip'in tam altında işte şu an yürüyüş yapıyoruz. Yorulduk ama biraz daha çıkmamız lazım. Zeplin'in olduğu tepeye doğru çıkıyoruz. Daha çok emin misin çıkacağımıza? Mosjøen'den günaydın. Yağmurlu bir havaya uyandık. Sabah saat 7. Çok uzaktan şelalenin sesi geliyor mu bilmiyorum. Bizimle beraber 5 karavan. Ücretsiz konakladık burada. Bu manzaraya da uyanmış olduk. Suya 1 metre mesafede konakladık. Boda yolunda tren köprüsünün altında böyle bir şelalenin akan suyun yanında ve asma köprü manzaramızda kahvaltımızı yaptık. Alman karavan komşularımız vardı. Onlarla selamlaştık, sohbet ettik. Onlarla vedalaştık. Gittiler. Bir başka karavancılar geldi ama biz de artık toparlanıp yola devam ediyoruz. Böylesi keyifli noktalar burada bolca var zaten. Biz de tadını çıkarıyoruz.
Norveç Kuzey Kutup Dairesi'ndeki satış mağazasındayız. Bulunduğumuz yer şuradan daha net anlaşılıyor. 66 derece 33 dakika kuzey enleminin adıymış bu. 21 Haziran tarihinde burası 24 saat gündüzü yaşıyormuş. 21 Aralık tarihinde ise 24 saat geceyi yaşıyor. Çocuklar tabii ki ilgi gösteriyor buraya ama çocuklar kadar büyükler de ilgi gösteriyor. Ve bu maviş de ilgi gösterdi. Evet, orada ayıcık var. Şimdi burası geçişe kapalı. Dışarı çıkacağız. Dışarıdan şu Kuzey Kutup Dairesi'nin olduğu tepeye doğru yürüyeceğiz. 200 şu boyunluklar. 230. Hayır şeylere bakıyor, magnetlere bakıyor. Nasıl fiyatlar? 3 tanesi 200'müş. Bir tanesi 79 kron. 11'e böleceğiz. O zaman euro değeri ortaya çıkıyor. Bizim euro 29.30 ile çarparsak da TL değeri ortaya çıkıyor. Şu şeyler çok güzel. Yani şu doğal kürkler güzel. İki tanesi 2000 tane olursa 1199. Burada da kahveler satılıyor. Dışarıda göstereyim. Dışarıda yağmur başlamış. Keşke daha önce yürüseydik. Hatta şu karlı dağları da görmenizi isterim. Fırtına ve yağmur başlamış. Şemsiyemizi alırız karavandan ya da bekleriz birazcık yağmurun geçmesini. Yağmur altında Kuzey Kutup Dairesi'nin oradayız tam. Şurada ne yazıyor? Okuyalım bir.
İsimler yazıyor. Bodo yazıyor. Narvik yazıyor. Buranın...
Buradaki yörelerin isimleri.
Evet.
Şimdi Narvik'e doğru gidiyoruz zaten.
Hı hı.
Bodo'ya önce Bodo'ya, oradan Narvik'e. Hadsel. Hı.
Evet. Şöyle dönelim. Gel. Burası ne diyor? Yağmurluk giydim üzerime. <laughs> Ne diyor ki burada?
Hı.
Dur.
Ha, burayı anlatıyor.
Burayı anlatmış.
Bu bölgeyi anlatmış.
Tamam, hadi yağmur hızlanmadan yukarı tepeye doğru da gidelim.
Hı hı. Tamam.
Dur, orada tekrar yenileyim videoyu.
Yukarıda taşları üst üste sıralıyorlar.
Ha.
Bunu deniz kenarlarında da yapıyorlar.
Tamam. Burası ne diye merak ediyorsanız, burası Kuzey Kutup Dairesi'ne gelenlerin koydukları taşlar. Her gelen aşağıdan bir taş getirmiş. Onu buraya yerleştirmiş. Epeyce de güzel bir görüntü olmuş, değil mi sence de?
Hı hı, evet.
Şimdi ben de bir taş getirdim. Uygun gördüğüm yere, hatta bazı böyle isimler yazan olmuşlar. Nereye koyayım diye bakıyorum.
Evet.
Heh, şimdi şu taşın üstü boşmuş. Hadi beraber koyalım. Evet, bizim de taşımız oldu. Nerede? Üstüne bir tane daha. Tamam. Çocuklar için de koy. Ece Nur için. Bir de Cenkay için koy. Tamam, hadi bizim de taşımız oldu. Çocuklar bakın, taşımız burada. Evet, şöyle. İlginç bir yapısı var ama kıraç bir yer. Şemsiyeyi kapatabiliriz. Yağmur şu an azaldı. Karavanımız aşağıda. Mağaza demiştim. Orası mağazanın olduğu yer ve karşıda karlı dağlar. Buradan ayrılmak istemiyorum aslında. Yağmur da dindi. Yağmurluğu falan çıkardık. Hava güzelleşti. En azından yağmur yağmıyor ama aşırı derecede sivrisinek var. Ve büyük sinek. Dolayısıyla biz buradan kaçar. Şöyle aşağı doğru geldiğimiz yere doğru yürüyelim. Trenin sesini yakalayamadım. Heh. Kuzey Kutup Dairesi'ne treni görmedik demeyelim. Gördük gerçekten. Çok güzel bir tren yolu var. Harika bir tren yolculuğu yapıyor eğer bu yolculuktaki insanlar. Keyifli bir yer burası.